Ankara Good Invest Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Ben Kayhan Kıratlı, gayrimenkul danışmanı olarak üç yıldır bu işlerimi devam ettiriyorum. Ee, sizlere zaman içerisinde bazı projeleri aktarmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi yine karşıma geldi e, ve değerli bulduğunu düşündüğüm projeyi size aktarmak istiyorum. Müsaadenizle paylaşıma geçeceğim. Bu projemiz İzmir'de Menemen ilçesinde Seyrek Mahallesi'nde yer alan bir alan üzerine inşa edilecek bir projedir. Bu projeyle ilgili size detaylara geçmek isterim. Tabii bu bir karma proje. Burada bir artı bir, iki artı bir ya da villa tipi konutlarımızdan oluşmaktadır. Ekranda gördüğünüz gibi bodrum, villanın bodrum katını görüyoruz. Burada alanların hepsi açıktır. Bodrum katımız toplam yaşam alanı kırk buçuk metre olarak düşündüğünüzde yatak odası on üç nokta seksen, teras alanımız da on altı buçuk metrekare olup bir üst kat planında ise zemin katına baktığımızda yatak odalarının on üç nokta seksen, on dört kırk gibi ve hepsinde ayrı banyoları olduğu için de böyle bir avantajlı bir yere sahip. Bir de terasımız var on beş metrekare. Gerçekten e, yatak odaları için söylenebilecek iyi bir rakamlar bunlar. En üst katta ise yani birinci katımızda yine bir e, odamız bulunmaktadır ve banyosuyla beraber. E, ayrıca burada bir de terasımız var. Bu da toplam yirmi iki nokta yirmi beş metrekare alandan oluşmaktadır. Yani bir villamızın şu anda net alanı yüz altmış beş nokta seksen beş olarak bu e, tasarım projede yer almaktadır. Brüt alanımız iki yüz on nokta otuz dört metrekaredir. Ekranda fotoğrafını gördüğümüz şekilde e, bahçe dublekslerimiz var bir de ayrıca iki artı bir şeklinde. Bunların da hemen yanlarına geçecek olursak alt katta yani zemin katında bir yaşam alanımız var. Bu yirmi sekiz nokta elli altı metrekare alandan oluşmakta. Hemen üst katına çıktığımızda iki tane yatak odamız var ve bir banyomuz var. Bu şekilde tasarlanmış iki artı bir bahçe dubleksimiz. Toplamda elli dokuz nokta doksan iki net alanımız, üst alanımız da yetmiş üç nokta seksen bir. Bir tip diğer dairemiz e, bir artı bir şeklinde olandır. Hemen buna da bakalım. E, tabii bu küçük bir daire.
Yaşam alanımız yine yirmi iki nokta yirmi dokuz metrekare. Yatak odası dokuz nokta yirmi üç ve bir tane de banyodan oluşmaktadır. Net alanımız otuz beş nokta sıfır altı metrekare. Toplam brüt alanımız kırk nokta sıfır bir metrekarede oluşmaktadır. Tabii projeler bunlar, e, bunlar tasarım, e, nihai proje çıktıktan sonra tabii burada eksi artı metrekareler oynayacaktır. Son aşamada bunlar size bildirilecek. Projemizin yeri dediğim gibi İzmir iline, e, bulunmaktadır. Menemen ilçesinde ve Seyrek, e, mahallesinde yer almaktadır. Denize mesafesi biraz vardır. E, birkaç tane yakınlıkla alakalı size bilgi vermek istiyorum. Bayraklı, İzmir Merkez Bayraklı otuz dört kilometre mesafede. Çeşme'ye yüz kırk iki kilometre, e, İstanbul'a beş yüz dört kilometre, Alaçatı'ya yüz otuz üç kilometre, Kuşadası'na yüz yirmi iki kilometre, Urla'ya doksan üç kilometre ve çevre yoluna altı buçuk kilometre uzaklıkta yer alıyor. Ee, bu projelerimizin fiyatları nelerdir? Tabii ki villa için üç milyon beş yüz elli bin lira tek bir ödemeyle böyle bir villaya sahip olabiliyorsunuz. iki artı bir dairelerimiz iki milyon iki yüz elli binden ve bir artı bir dairelerimiz de bir milyon iki yüz elli bin liradan satışa sunulmuştur. Ve bu daireler hemen tapusu verilmiyor. Öncelikle arsa tapusuna sahip oluyorsunuz. Daha sonra, e, konutların tapusuna ulaşmış olacaksınız. bir artı bir daire için eğer karar verirseniz yüz bin lira kapora bedelimiz var. iki artı bir daire için yüz elli bin lira. dört artı bir villamız için ise iki yüz bin lira kapora bedelimiz var. Kaporalar tabii peşin alındı, alınacak. Ağustos ayında da tapular teslim ederken, e, geri kalan kısımlar tamamlanacaktır. Tabii bu tapular kaç metrekareden oluşmaktadır hemen söyleyelim. Eğer villa sahibi olmak istiyorsanız tapumuzun, arsa tapumuzun alanı dört yüz altmış dokuz nokta otuz metrekare. iki artı bir daire sahibi olmak istiyorsak iki yüz otuz sekiz nokta kırk sekiz metrekare. bir artı bir daire için ise yüz otuz nokta sıfır dört metrekare arsa tapularından oluşmaktadır. Şekilde ekranda gördüğünüz bu vaziyet planına sahip yerimiz düz bir yer değil, eğimli bir alanda oluşması bizim için bir avantaj. Villalarımızın yerleşimi hepsinin de, e, önünün açık olduğunun göstergesidir. Başka sadece konutlardan mı oluşuyor? Hayır. E, bu kompleksin içerisinde tabii başka daha, e, sosyal alanlar da mevcuttur. Ortak kullanım alanlarında neler var derseniz iki adet yarı olimpik yüzme havuzumuz var. Futbol ve basket sahası, fitness salonumuz ve çocuk oyun parklarından oluşmaktadır.
Özetleyecek olursak öncelikle arsamız tespit edilmiş olup avan projeleri ekranda ilk başta gösterdiğim gibi çizilmiş ve hazırlanmıştır. Müteahhit firmayla görüşmeler tamamlanmıştır ve Oğuzkan İnşaat tarafından burası yapılacaktır. Kat karşılığı sözleşmesi hazırlanmış olup tüm hisseler satıldıktan sonra vekaletler neticesinde e, tüm ortakların e, vekaletiyle birlikte e, firmayla inşaat sözleşmesi yapılacaktır. Herkes daire tipine göre kapora bedelini verecektir. Kalan bakiyeler ise ödemeler Ağustos'un e, ayının son haftasında tapu teslimleri sırasında ödenecektir. İnşaat süremiz arkadaşlar altı ay inşaat ruhsatı, yirmi dört ay ise inşaat faaliyetleri olmak üzere toplam otuz ay olarak planlanmış olup her bir üye kendi arsa payını hissesince tapu verilecektir. Tapu işlemlerinin tamamlanmasından sonra müteahhit firma ile kat karşılığı sözleşmesi akdedilecektir. Ortaklardan kat karşılığı için muvakatname ayrıca alınacaktır. Projenin inşaatı otuz yıllık deneyime sahip Ankara firması biraz önce dediğim gibi Bozkan İnşaat tarafından yapılacaktır. Arkadaşlar böyle bir fırsatı değerlendirmek isterseniz lütfen benimle iletişime geçiniz. Size her konuda bu konuda destek olacağım. Lütfen benimle iletişim kurmaktan çekinmeyiniz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir başka projede tekrar görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.